Ki benim hayatımda onunla bir kötü anım oldu. Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde. Yani istenmeyen şeyler. İkimiz de belki evimize gittiğimiz zaman çok üzüldük. Ben o gecesi hatta uyuyamadım yani. Ya tabii o an mesela maç içinde tabii gergin bir, tabii ki Fenerbahçe Galatasaray derbileri her zamanki gibi çok gergin geçiyordu. O anda bir pozisyon olmuştu ve ben orada ortamı ayırmak için girdiğimde Arda'nın da orada agresif olduğunu gördüm. Çok koşarak geldi. Ben onu çekerken biraz sert çektim. O sırada da öyle bir istenmeyen hareketler yaptık. İkimiz de kırmızı kart görmüştük. Ama dediğim gibi yani maç içinde öyle şeyler oluyor. Maçtan sonra da ilk sonraki ilk kampta, milli takım kampında da barışmıştık.
Bundan yıllar önce hangi maç olduğunu falan hatırlamıyorum. Çok oldu ama bir bayram namazına denk gelmişti. Bayram zamanına denk gelmişti. Ertesi gün de bayram namazı vardı. Tabii hoca da Arife günü de işte bizim güvenlik, o zaman bir güvenlikten sorumlu bir başları bir abi vardı. Gitti dedi ki hani böyle böyle hocaya dedi, gitti yanına, hocam dedi böyle böyle yarın dedi bayram namazı var dedi, milli takımdan dedi oyuncular gelecek dedi. Şu ön dedi, ön saflardan dedi <laughs> yer ayarlayabilir miyiz dedi. Hoca dedi ki tabii demiş, ulan demiş sinema mı lan demiş burası demiş, paşalar demiş <laughs> biraz erken kalksınlar demiş, gelsinler demiş safa dursunlar demiş. Ama hesap adam da haklı yani, neticesinde orada sinema diye gidip yer ayırtıyorsa ona çok güleriz Arda'yla. Tabii bizim haberimiz olan bir durum değil de o da hani güvenlikte kendi şeyinde bir şey yapmaya çalışmış. Hani kalabalık olur falan falan ama tabii orada herkes eşit.